Merhabalar, ben Hakan Volkan. Dünya Gezegeni kanalına hoş geldiniz. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Evet, bu bölümde Amazonlardayız ve tüm bölüm boyunca da Amazonlarda olacağız. Hepsi bu kadar. Eğer dünyayı bizimle keşfetmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olunca da abone butonunun yanındaki zile dokunursanız güncel içerik ve videolarımızdan anında haberdar olacaksınız. Evet, herkese iyi seyirler. Manaus'tan yola çıkıp uzun bir yolculuktan sonra e, Amazon'da kalacağımız kamp yerimize ulaştık. Manaus'ta, e, Amazon'da kalacağımız yere geldik. Bu akşam buradayız. Bungalovlarda kalıyoruz. Şu anda Amazonlarda pirana avındayız. Pirana avlamak için ise e, kanlı tavuk eti kullanıyoruz. Piranalar genellikle etobur balık olarak bilinseler de çoğu suya düşen meyve ve bitki tohumları ile besleniyor. E, genellikle çok açlarsa, üreme zamanlarında veya büyük sürüler halinde dolaşıyorlarsa büyük hayvanlara saldırıyorlarmış. Piranaların saldıracağı avın boyu topluluğun balık sayısıyla orantılıdır. Evet. Amazon nehrinde pirana yakalamaya çalışıyoruz ama <laughs> bizi yiyorlar gibi. <laughs> Hala hiç vuran pirana yok. Evet, bu piranayı da ben yakaladım.
İlk balık Hakan'dan.
Take this line off, please. Para.
Tutuyoruz.
Tamam. Şu kovayla al, kovayla. Ee.
Değil mi?
Keep this. Guarda esse aí, doutor pescoço pra mim. You give it.
Hear the sound. Hear the sound you make. Hear the sound? This is the sound. Moment, moment, I'm gonna show. You hear?
Anne, çok cuma. Kim?
Binlerce piranadan oluşan büyük sürülerin suya düşen veya suya giren büyük sığırlara saldırdığı bilinmektedir.
Hello, monkey.
Eğer şansımız varsa bu gece kaymanları göreceğiz. Kaymanlar küçük boyutlu timsahlar olup genellikle birkaç metre uzunluğunda oluyorlarmış. Ağırlıkları ise altı ile kırk kilogram arasında değişiyormuş. Evet, rehberimiz ufak bir kayman yakaladı.
Then if you guys wanna take some picture, and some other insects that swim in the water. So they have predators like a dogs, big
There that open and close to swallow. He bites. He have a really strong lock. When they bite, they hold really tight. It's difficult to open their mouth. But uh, if I close his mouth, he don't have the power to open because of the predators that they have, bigger caiman, birds, and bigger fish.
Only like ten percent.
They eat them. So yeah, just a small percent survive.
otuz altı tane. Aşkım benim.
They
Ha.
Ben her şeye kızım derim.
Ha, anladım. Ben mi yani yanlış anladım diye.
yeah.
Ha.
Allah'ım.
Okay. Best
Bu sabah Amazon ormanlarında ufak bir yürüyüş yapacağız. Şimdi yürüyüşe başlayacağımız yere doğru tekneyle gidiyoruz.
Oo. Neydi o ya? Şahin mi acaba? Bilemeyiz ki yoksa. Tabii var mı buralarda?
Şu anda Amazon'un diplerine doğru yürüyoruz. Amazon ormanlarındayız. Amazon ormanları Güney Amerika'da yaklaşık beş buçuk milyon kilometre karelik bir alanı kaplıyormuş. Amazon ormanlarında kırk bin ağaç çeşidi bulunuyormuş. Amazon ormanlarının kapladığı alan içinde dokuz tane ülke var. Bunlar Brezilya, Peru, Kolombiya, Venezuela, Ekvator, Bolivya, Guyana, Surinam ve Fransız Guyanası.
Okay.
Okay.
Yeah.
Nasıl lezzetli mi suyu?
Çok güzel.
Güzel değil mi?
Gerçekten çok güzel.
Tam böyle normal şey tadı, su tadı var.
Kaynak suyu.
Evet.
Hmm.
Oh.
Delicious.
Amazon ormanlarının yüzde altmışı Brezilya'da, yüzde on üçü Peru'da, yüzde onu da Kolombiya'da bulunuyor. Amazonlardaki yağmur ormanları dünyadaki ormanların yarısından fazlasını oluşturmakta.
Amazon ormanlarında yaklaşık yirmi bin adet kuş çeşidi bulunuyor. Burada Amazon ormanlarının kapladığı alanı görüyorsunuz. Kırmızı ve pembe renkler ise kaybedilen ormanlık alanları göstermekte. Amazon ormanlarını dölleyen tozun yüzde elli altıdan fazlası Sahra Çölü'nde bulunan Kuzey Çad'daki Bodele çöküntüsünden gelmekte. Kısacası yirmi yedi milyon yedi yüz bin ton toz Atlantik Okyanusu'nu geçip Sahra Çölü'nden Amazon ormanlarına gelmekte. Evet, karınca.
O kadar küçük ki. Ne?
Karınca.
Ne bir ara bir
Karıncalar. Hı.
Cheira. Ele, ele morde um pouquinho, né, Clé?
Hı.
Hı.
Repellent. Jump. Quickly. You got it?
Ee, the same off.
Yeah.
Off. <laughs> Natural off.
Yeah.
<laughs> Natural off.
Bunu böyle yapıyorlar, e, karıncaları. Bu şey için kullanıyorlar.
Doğal.
Doğal olarak sivrisineklerin ısırıklarını ısırıklarından korunmak için yapıyorlarmış. Amazon ormanları yaklaşık iki buçuk milyon tür böceğe ev sahipliği yapmakta. Abi bu, evet, chew quick.
You have to chew quickly. Yeah. No, no, just chew.
All together. He?
You have to chew.
Okay, bu böcek e, coconut gibi kokuyor değil mi böcek?
Yeah, coconut. Yeah.
Tamam, okay. Hep all together.
So worm. Yeah. Chew. Like coconut?
Yeah.
Yeah, like coconut.
Yeah.
Yeah.
Evet.
See? Tastes like coconut.
Evet.
A little.
A little, but yeah.
Right. Ah, it's not so polite.
<laughs> It's different of böcek.
Yeah. It's not polite.
<laughs> Yedik bence <laughs> Amazonlarda.
Coconut, coconut nut.
Müthişsin vallahi.
Remédio. Tem um bocado de remédio.
Vou ficar com. Eu não mato hoje, né?
Tu não faz, não falou onde?
Porra. Eu não falar. Também que não falou mais lá.
Burada da çürümüş ağaç dallarında yetişen mantarları görüyorsunuz. Amazon ormanlarının içinde yaptığımız bu turdan sonra artık kamp alanımıza geri dönüyoruz.
Hmm?
Dünyayı keşfetmek için aşağıdaki butona basarak Dünya Gezegeni kanalına hemen abone ol.